Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Sizin için şimdi bir ritüel yapıyorum. Ve kısmet açmak ve 7 gün için yol haritası gibi ve niyetin güçlü olursan daha fazla faydasını görürsün. Abonelara özel, abone olmayanlara faydalanmaz, haberiniz olsun Falcı Anne. Her üç kanalımda izleyen kişiler. Bu kısmetin evliliğin bir pembe kağıdı, ben ismim için hayırlı, hızlı bir evlilik diliyorum. Ve kağıdı katla, yastığın altına koy. 2 gün kalsın. Ilık suya biraz tuz ekle ve el ve ayaklarına 5 dakika bekleyin arkadaşlar. Üzerimden tüm engeller kalksın, yollarım açılsın ve 3. gün kalp açılımı, bir bardak suya 7 defa böyle damla gül suyu damlat bu bardağın içine. Ve kalbim sevgi ile dolsun, hayırlı eşim bana gelsin. Ve bir pembe ya da beyaz mum. Mum biliyorsun, mume bakarak mumunu yakıyorsun ya. Bakarak 7 defa ya vedud diyeceksiniz. Aşk yollarım açılsın ve 5 gün küçük bir tatlı bir şeker her yıl okumadan ve kısmetim hızlansın ve güzel bir evlilik, güzel bir hayat olsun. 6 gün bir rızk nasip için. Bir tutam pirinç ya da şeker al. Yani ve balkona seperek hayatından kısmetim çoğalsın. 7 gün yani dua tamamlanma ve sessiz bir yerden 21 kez ya Fettah yollarım açılsın zikir edin. Ellerinizi açın ve kalbime hayırlı olanı nasip et, bana gönder. Kısmetim açık, yolum aydınlık. 7 gün bitti ise kağıdı birinci gün yaptığın ya cüzdanından taşı ya da bir gülün altına koy.
En az bir hafta ara verebilirsiniz. Bir hafta sonra yeni yapabilirsiniz bunu, bu ritüeli. Beni dinleyen kişiler kaydedin, abone olun. YouTube'da abone olun arkadaşlar. Çünkü öyle geçerlidir ve sizin için yapıyorum canım. Biliyorsunuz. Bunun için Falcı Anne, bir de Falcı Anne karışık fallar, bir de Falcı Anne 3'e abone olun arkadaşlar. Onlara gelsin. Onlar için yapmışım. Ben daha değişik bir ritüel sizin için niyetlenmişim. Zaten izleyen kişiler yapmasan da buradan amin diyene, abone olanlara gidiyor aynı şekilde. Aynı direkte. İsteyen kişiler Falcı Anne özel de onlara yapabilir. Ve sorunlarınız varsa